Selam. Uzun bir aradan sonra geri geldim. Bir süredir video çekmiyordum. Ama şimdi e, Kiko ürünleriyle yine bir makyaj yapacağım. Yazlık daha çok. E, Kiko ürünlerini gerçekten seviyorum. Beğeniyorum. O yüzden mağazasına gittikçe almaya çalışıyorum. Online almıyorum çünkü kendime ne yakışır ne yakışmaz. Tabii biraz biliyorum ama hani ürünü deneyip görüp almak bence daha güzel. Daha mantıklı. Neyse, önce e, gözlerimin altını birazcık şöyle minicik kapatacağım. Bu şeyinki yine Skin Food. Bunu minik yapacağım. Çünkü şu anda biraz bronz olduğum için çok böyle patlamasın şey gibi, far gibi. O yüzden minicik. Ondan sonra şöyle bir şeyler yapmayı seviyorum. Şöyle minik aydınlatmalar mesela. Şimdi benim <laughs> güneşten dolayı şuramda şöyle bir e, bıyık izi gibi bir şey oldu. Bunu nasıl geçireceğim? Buna bir çözüm. Lütfen yalvarıyorum. Bildiğiniz bir şey varsa bana. <laughs> Evet, tamam. Bu minik kapatma işleri geçti. Onun dışında zaten yazın fondöten, zaten kışın da kullanmıyorum da yazın sürme ihtimalim sıfır. Güneş koruyucu sadece. Onu da şu anda unuttum. <laughs> Olsun ama. E, aldığım ürünleri gösteriyorum. Öncelikle e, şu e, kalem farlar. yirmi dört saat kalıcı. Gerçekten de kalıcı. Şöyle çok güzel. Şöyle süreceğim. Şimdi bu biraz kurusun. Ondan sonra çıkmadı. Nasıl çıkmıyor onu göstereceğim size. Ciddi anlamda sabitleniyor ve hiçbir şekilde çıkmıyor. Şimdi ben normalde günlük şöyle yapıyorum. Bunu böyle altlara çekiyorum. Ondan sonra bir rimel sürüyorum. O şekilde seviyorum. Hoşuma gidiyor. Ama şu anda şöyle yapacağım. Çok güzel yazlık bir renk. Yani bronz tenle falan çok güzel oluyor. Güzel bir pembe. Menekşemsi bir pembe. Şimdi bu böyle sade sade olmuyor bence. O yüzden buna şöyle küçük bir eyeliner çekeceğim.
Ah! Düzelttim. Eyelinerım da hiç küçük olmadı bu arada. Bayağı kuyruklu bir eyeliner oldu. Bunu da çektim. Bu arada şunu da göstereyim. Bu kurudu. Aa, çıkmıyor. Başarılı. Bir de bunun bir rengini aldım ben. Bu on bir numara bu arada. Bu da on iki numarası. Bunu da aldım. Bu da böyle böyle bakır ama biraz hmm, bordo, böyle kırmızımsı. Turuncumsu değil de biraz daha kırmızımsı bir bakır. Bununla da daha sonra bir video çekerim. Bir de Bridgerton <laughs> Bridgerton serisinden ee, bu neydi? Ballroom Ba-, Ballroom Bling Liquid <laughs> Eyeliner. Buraya bir e, İngiliz aksanı gerekiyor ama o bende yok. Neyse. Bu e, ben normalde böyle bu simli pırıltılı eyelinerları seviyorum. E, ben de böyle bir altın rengi gibi bir şey vardı. Onunla ben bunu şey yapıyorum, böyle şuraya nokta koyuyorum. Onu seviyorum. Bakın şöyle. O yüzden bu sanki böyle küçük bir buraya minik pırlanta bir şey koymuşsun gibi oluyor. Biraz daha büyütelim. Bu da aslında sürdüğümüz zaman şöyle gayet güzel. Pırıl pırıl. Bunun videosunu da çektim aslında. Ama yine izlenmedi. <laughs> Bunu eyeliner şeklinde de gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Çok pırıltılı, güzel. Ve e, yine bu Kiko'nun ben çok klasik sevdiğim, çok eski rimeli. Bu da e, Extra, Extra Sculpt Volume Maskara. Bu gerçekten çok başarılı bu arada. Aradaki fark. Şimdi ikinci katı süreceğim.
Şimdi de sıra e, allıkta. Gold Reflections serisinin iki numarası Sun Kissed Coral. E, bunun ambalajı falan çok güzel gerçekten. Bu da böyle güzel bir pembe. E, şeye benziyor aslında. Unlimited Blush'a benziyor ama bu biraz daha sarı altın pırıltıları var içinde. Biraz daha yazlık. Bunlar e, şu anda bu Gold Reflection serisi galiba yüzde otuz indirimde. Ama hep şeyleri, stokları bitmiş. Of, çok sürdüm. Stokları bitmiş. O yüzden sanırım ki bunları mağazalardan bulmamız gerekecek. Bu da yine Gold Reflection serisinin üç numarası. Çok böyle çok turuncu gibi görünüyor ama aslında hiç renk yani <laughs> renkli değil, pırıltı yani şöyle. Güzel ama. Evet. Başka bir şey yok. Bu kadar. <laughs> Zaten gayet güzel yazlık bir makyaj oldu. Ama şu kalemler çok güzel. Bunların böyle renklerini indirime girdikçe alın bence. Ben yap- alacağım. Sadece iki rengini aldım ama diğer renklere de bir bakmak lazım. İndirimlerde kaçırmamak lazım. Şu anda galiba bayağı bir indirimlere giriyorlar yavaş yavaş. Seriler bitiyor çünkü. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.